Arkadaşlar merhaba, bu dersimizde araçların incelenmesi konusunu öğreneceğiz.
Araçların incelenmesi. Araç incelemesi araç sahibinin huzurunda en az iki görevli tarafından yapılmalıdır. Görevliler araç arama konusunda bilgili olmalıdır. Araç sahibinin kimliği ile araç ruhsatı yani sertifikası karşılaştırılmalı, kimlik doğrulanmalıdır. Araçtaki herhangi biri araçtan inmemek için çeşitli bahaneler öne sürüyorsa araç şüpheli olarak değerlendirilmelidir. Araçta bulunan şahısların kaçma durumu söz konusu ise kontak anahtarı alınmalı, kişiler tek tek aşağı indirilmelidir. Araç önden arkaya doğru ikiye bölünmeli, her araştırmacı bir bölümü kontrol etmelidir. Bagaj kısmı ve arka koltuğun arkasıyla aradaki boşluk kontrol edilmeli, tabandaki halılar dışarıya çıkarılıp araları kontrol edilmelidir. Pencereler kaldırılıp indirilerek kontrol edilir. Eğer cam mekanizması çalışmıyorsa kapı panelleri gizleme bölmesi olarak kullanılma ihtimali vardır. Yasa dışı faaliyette bulunan kişiler araçlarla yapılan saldırının çoğunu çalıntı araçlarla gerçekleştirmektedir. Bu nedenle çalıntı araçların tespiti güvenlik açısından önemlidir.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka konularda, derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.